Mustafa Alp dinozorların ne yapıyor anneciğim?
Oynayın. Oyuncaklarla oynayın haydi benim.
Dinozorların oyuncaklarının oynamasını mı istiyorsun?
Oynasınlar.
Tamam ama getir. Onların kendisi gelemez. Senin alman gerekiyor. Al oyuncaklarını.
Bu da. Ben de oynamak istiyorum.
Bütün dinozorları legolarla mı oynatacaksın?
Ben de oynamak istiyorum.
Onlar da mı oynayacakmış?
Bunları bunu. Haydi ayakkabılarım. Benim ayakkabılarım var. Legolarım. Ayakkabılarım. Siz de ayakkabıyla gidin.
Ayakkabılarını tekrar mı giydiriyorsun aşağıya inecekler için?
Dışarıda geziyor. Dışarıda geziyor. Ama rüzgarlı değil.
Hava rüzgarlı değil mi anneciğim?
Değil.
O yüzden dışarıya mı çıkardın?
Bütün dinozorlar saçları üşümüyor. Bütün dinozorların saçları üşümüyor. Haydi gel geliyorum oynayın.
Evet anneciğim, üşümüyor. Hadi onlara göster, onlara renkleri öğretebilirsin.
Dur, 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 dur. Kuyruğu yaptım.
Kuyruk mu yaptın dinozoruna?
Kuyruğu yaptım.
Biz legolardan dinozor yaptık değil mi anneciğim?
Bunu da kuyruğu. Hangisiydi kuyruğu? Ama onun kuyruğu hangisiydi?
O maviyi takabilirsin anneciğim.
Bunu çıkaralım. Mavi.
Bence çıkarma, onun üzerine tak.
Bence mavi, mavi takalım burasını.
Ha, evet, güzel oldu.
Mavi taktı. Şimdi oynayabilirsiniz. Legolarını. Al sana da bir tane Lego verdim.
Evet anneciğim, oynaştır hadi onları.
Al sana bir tane Lego verdim. Dur şu benim. Dur şu da senin. Fitoro tak. Haydi birlikte oynayalım.
Hadi sen de oyna onlarla birlikte.
Bir ayak, bir robot yapalım arkadaşlar. Bir robot yapalım arkadaşlar. Robot yapalım.
Hadi robot yapın. Sen onlara göster robot nasıl yapılıyormuş. Sen göster onlara, ondan sonra onlar yapsın, tamam mı?
Robot böyle yapılıyor robotlar.
Evet anneciğim, yap hadi.
Ama böyle yapılıyor.
Dinozorlarına mı anlatıyorsun sen onları?
Böyle yapılıyor robotlar.
Aa.
Bu üstüne koyuluyor. Bu da üstüne.
Aa, düştü.
Düştü, koyulmadı.
Bence başka robot yapmayı dene. Bak mavi, kırmızı onları da kullan. Sadece turunculardan mı yapmak istiyorsun?
Sadece turunculardan ayaklarımı yapmak istiyorum. Turunculardan ayaklarımı ayaklarımı çıkıyorum.
Tamam. Kafasını hangisinden yapacaksın? Hangi renkten yapacaksın kafasını?
Kırmızı!
Tamam, o zaman önce kafasını yap. Ondan sonra gövdesini yap. Ondan sonra turuncu ayaklar yap, olur mu?
Gözlerimi yapacağım.
Tamam, maviden yap gövdesini o zaman.
Pofidik okuyorum bana. Ben pofidik okuyorum. Bana pofidik okuyorum.
Dinozorlarının sana kitap okumasını mı istiyorsun?
Kitap okusunlar.
Hmm. Tamam, sen yanlarına otur o zaman. Hangi kitabını okusunlar?
Bunlar okusunlar.
Pofidi'yi mi okusunlar, Kukuli'yi mi okusunlar?
Kuli okusunlar.
Tamam. Hangi dinozorunu okusun?
Kafası turuncu kukuli okusun.
Tamam.
Kafası turuncu kukuli okusun.
Tamam, otur. Hani otur dinozorunun yanına.
Bunu oku. Burası masa.
Tamam, orası masa olmuş olsun. Sen otur oraya.
Bana kukuli oku. Onlar orada sebzeler var. Dinozor ve T-Rex. Burada sebzeler var.
Hmm.
Dinozor ve pterodaktil.
Sebzelerden ne yapmışlar anneciğim?
Hayır, gözlerini yapmış önce.
Turşu yapmışlar.
Ama önce turşunun gözlerini yapmışlar.
Evet anneciğim, gözlerini yapmışlar.
Önce de
Ağzını yapmışlar. Saçlarını yapmışlar.
sen oku bana. Burada da içinde turşular var.
Evet.
Sakın onları değmeyelim.
Neden? Sen sevmiyor musun turşu?
Elimizi yakar.
Sirke biraz elimizi kokutabilir değil mi?
Sirke biraz elimizi kokulabilir.
Evet anneciğim. Sen turşu seviyor musun?
Sevmiyorum, ağzımı yakıyor.
Ekşi mi geliyor sana biraz?
Sevmiyorum, ağzımı yakıyor.
Dinozorlarına sor bakalım. Onlar turşu seviyorlar mıymış?
Dinozor turşu sevmiyormuş. Ağzımı yakıyorlar. Sakın onları yemeyelim.
Ama turşu çok lezzetli. Kukuli turşuyu çok seviyormuş.
Sevmiyormuş. Ağzımı yakıyormuş.
Ama ben de turşuyu çok seviyorum.
Ağzımı yakıyor, sevmiyorsun.
Orada hangi sebzelerden var? Göster hadi dinozorlarını anlat.
Biber ve salatalık var burada. Biber ve salatalık var.
Evet, başka ne var anneciğim?
Orada kırmızı biber ve patlıcan var.
Evet, patlıcanın da mı turşusu oluyormuş?
Patlıcanı seviyoruz.
Sen seviyor musun patlıcan yemeği?
Seviyorum.
Dinozorların seviyor muymuş? Sor hadi dinozorlarını.
Siz patlıcan yemeği çok seviyorsunuz. Herhalde patlıcan yemeği çok seviyorlar.
Acıkmışlar galiba. Sen patlıcan deyince canları yemek çekmiş. Onlara yemek yapmak ister misin?
Yapmak istedim bu şu emek olsun, sulu olsun.
Tamam.
Bu masa fasulye yemeği.
Ne yemeği olsun o? Dinozorlarına fasulye mi yedireceksin?
Al sana fasulye getirdim size.
Hangi dinozoruna yedirmek istiyorsun?
Trekse.
Tamam, yedir hadi on Trex'e.
Al, al, Treks. Tatlı Treksin. Fasulyeni iyi, tatlı Treksin.
Tamam, yesin fasulyesini.
Fitoro teksi, tatlı fitoro teksi. Fasulye yemeğini iyi.
O da fasulye yiyor.
Fasulyesini bitirdi.
Bitirdi mi anneciğim?
Bitirdi.
Üzerine su içmek ister mi?
Üzerine su içmek. Bu su, şu su olsun.
Tamam, o da su olsun.
Üzerine de su içti. Üzerine de su içti.
Karnı doymuş mu dinozorunun?
Olmuş.
Sor bakalım.
Sizin karnınız doydu. Başka yemek yok.
Başka yemek yok muymuş?
Başka yemek yok.
Evet, yokmuş yemek.
Ama başka yemek yok.
Yapmadın mı sen başka yemek?
Ama başka yemek yok. Ama başka araba neden durdu? Ama araba neden?
Çünkü sen araba sürmeyi bıraktın. O yüzden durdu araban.
Arabamı bırakma sürdüm. O yüzden durdu araba.
Evet anneciğim, ama sürür.
Çünkü ses bitti.
Benzini mi bitti?
Benzin.
Benzini bittiği için durdu mu?
Ben alalım hadi.
Hadi benzin al.
Hadi benzin alalım.
Petrole gidelim. Hadi neresi petrol olsun?
Burası petrol lazım.
Tamam, petrolü arabanı götür.
Arabamı götüreceğim. Petrolü arabamı götürüyor. Petrolü.
Hadi arabana benzin doldurmalarını söyle.
Sen doldur benzini.
Tamam, ben arabana benzin doldurayım.
Ay bu işte burada benzinler.
Tamam, ver onunla dolduralım benzini. Gel arabana.
İçinde benzinleri var.
Evet, benzin var. Gel arabana benzin dolduralım. Şşş.
Benzin doldu. Arabanı tekrar sürebilirsiniz beyefendi arabanızı.
Koltukla sürebiliriz.
Arabanıza benzin yüklettik.
Benzin var içinde. Şimdi koltukta gidiyor.
Evet, koltukta gidiyor anneciğim.
Bir de benzin bitti. Ama artık gitmiyor. Benzin artık koltukta gitmiyor.
Yine mi bitti benzini?
Benzin
Hani sen daha dinozorlarını sürecektin arabanla? Sürdün mü?
artık benzin bitti. Koltukta gitmiyor.
Gitmiyor mu anneciğim?
Artık benzin bitti. Koltukta gitmiyor. Artık benzin koltukta gitmiyor.
Tamam o zaman.
Ama benzin bitti. Koltukta gitmiyor.
Ama anneciğim hala sürüyorsun.
Ama biraz da benzin içine dolduralım.
Düştü araban, kaza yaptı galiba.
Haydi benzin dolduralım.
Doldur hadi.
Kaza yaptığı için benzini doldur.
Hadi dolduralım gel. Gel birlikte dolduralım.
Siz de doldurmak ister misiniz?
Hadi dolduralım.
Siz de dinozorlarını doldurmak istiyormuş.
Dinozorların mı doldurmak istiyormuş?
Sen de dinozorlarını, dinozorlarını
Tamam. Onlar doldursun o zaman. Sonra birlikte sür, tamam mı? Dinozorlarınla birlikte sürmek ister misin?
Sakın dinozorla onunla kavga etme.